Vizyon bu pazarda dolu dolu bir programla geliyor ekrana. Alanya ve Antalya'ya yatırım yapmak isteyenler için yatırım önerileri. Engelli vatandaşlar İstanbul'da Boğaz turu yaptı. Vizyon kameraları onların bu mutlu gününde yanlarındaydı. Avrupa'da yaşayan gurbetçilerimiz sadece 12 dakikada Türk lezzetlerine nasıl ulaşacaklar? Arapları giydiren genç ve başarılı iş kadını Hatice'nin markalaşma hikayesi. İstanbul'dan arsa almak isteyenler her geçen gün artıyor. Hollanda'dan İstanbul'a geldiler, bir değil tam 3 arsa sahibi oldular. Peki ama nasıl? Hepsi ve daha fazlası Gülbahar Merdivan'ın hazırlayıp sunduğu Vizyon'da. Vizyon, Pazar günü ATV Avrupa'da.